Bandında hareketler bugün itibariyle gözlemleniyor. Tabii doların zayıflaması, kötü verinin e, küresel piyasalarda fiyatlanması ve doları zayıflatması euro dolar paritesini yukarı çekmişti ve bir otuz altı ondan bugün biraz daha aşağı yönlü olarak seyrettiğini söyleyebiliriz. Altında ise yatay seyir hakim, bin üç yüz on dolar civarında seyretmekte ve son rakam bin üç yüz on üç doları gösteriyor küresel piyasalarda ve e, bunun içeriye yansıması seksen dokuz lira doksan yedi kuruş oluyor gram altına baktığımız zaman. Petrolde ise aslında yatay bir seyir olduğunu söylemek mümkün olur. Dün itibariyle yüz on üç dolara doğru bir geri çekilme vardı petrol fiyatlarında, Brent petrolde ve şu anda da yine yüz on üç nokta elli dört seviyesinin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada bir gözümüzde E P D K'da olmaya devam ediyor. Çünkü Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu artan e, zamlanan fiyatlar için bir uyarıda bulunmuş ve dağıtıcı firmalara dört kuruş daha motorinde zam, ay, indirim olmadığı takdirde o zaman bugün için bir e, yeniden tavan fiyat uygulamasının görüşülebileceğini söylemişti. Bu anlamda da buradan gelecek açıklamalar çok önemli olacak. Bunları da takip edip aktaracağız. Ve sayın seyirciler, şimdi ekonomi sayfasında önemli bir sektörü ele alacağız. Mobilya sektörü diyeceğiz. İhracat ve bölge için çok önemli stratejik bir sektör ve değerli bir isim bizimle birlikte Çilek Mobilya Yönetim Kurulu üyesi Sayın Talha Çilek, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, e, şimdi önemli bir sektör dedik ve özellikle yayın önce sizinle konuşurken yerli bir sektör olduğunu vurguladınız. Bu da aslında Türkiye'nin şu anda hani cari açık e, ilk olarak aklımıza geliyor ithalat deyince, yani ne kadar yerli üretimi burada arttırırsak her konuda o kadar önemli olacak. Peki mobilya sektörü deyince bize rakamlar ve sektör neyi gösteriyor iki bin on dört yılı itibariyle?
Tabii. Ee, kısaca bahsedeyim ben. Ee, mobilya sektörü dünyada e, önemli sektörler arasında. Türkiye'de her ne kadar lokomotif olarak adlandırılmasa da e, Türkiye'de de önemli bir sektör. E, dünyada iki bin on üç yılı verileri şu an resmi olarak açıklandı. iki bin on üç yılı resmi verilerine baktığımızda dört yüz elli milyar dolarlık bir mobilya üretim hacmi var. E, Türkiye ise e, altı, altı küsür milyar dolarla e, burada ufak bir pay alıyor. yüzde bir nokta üç, bir nokta dört bazında. E, fakat buradaki önemli e, nokta e, birçok büyük ülkenin, Amerika, Çin, e, Hindistan, Brezilya gibi e, birçok büyük ülkenin aslında bu e, kendi içinde kullandıkları mobilya tüketiminden dolayı e, Türkiye'nin burada az pay alması. Aslında ihracata baktığımızda Türkiye e, bundan çok daha iyi bir noktada. E, iki bin on iki yılında yirmi birinci sıradayken dünya e, mobilya ihracatında e, bir yıl sonra iki bin on üç yılında e, on beşinci sıraya yükseldi. altı basamak birden yükseldi. E, bu yılda e, umarız daha da yükselip e, özellikle mobilya ihracatında bölgemizden başlayarak e, dünyanın diğer ülkelerinde e, hatırı sayılır bir noktaya ulaşacak Türkiye mobilya sektörü.
Evet, aslında e, biraz e, payıma, payımıza baktığımız zaman yüzde bir nokta üç, yüzde bir nokta dörtlük bir pay dediniz ama bunun ileriye taşınması için acaba neler yapılmalı? Yani sonuçta e, ihracata dayalı bir büyüme zaten iki bin on dört yılı için hedefleniyor ki e, mobilyada ihracatın desteklediği konulardan, sektörlerden biri olduğu için hani nasıl bu sektörün önü açılabilir özellikle bu yıl?
Hı hı. Hı hı. Tabii. Ee, tabii bu bir süreç.
Mesela bizim firmamızın hikayesine baktığınızda biz doksan beş yılında kurulduk. Çilek olarak o yıllarda biz sadece genç, bebek, çocuk ve genç mobilyasına odaklandığımız için o yıllarda baktığımızda çocuklar yemek masalarında ders çalışırdı. İşte çekyatlarda yatarlardı. Kendilerine ait bir odaları bile yoktu. Biz bu sektöre girdiğimizde e, tamamen konuya e, öncelikle odaklanmak bir numaralı önceliğimizdi. Daha sonradan tasarım e, ve markalaşma. Zaten bu üç konu e, ihracattaki başarıyı da getirdi. E, Biz odaklanmayı seçtiğimiz için e, ekstra bir durumumuz oluştu. Çünkü tüm mobilya pazarının içinde çok ufak bir alana odaklandık. Genç odası sektörüne odaklandık. Çocuk mobilyası sektörüne odaklandık. E, Dolayısıyla bu da mobilya sektörünün altında bir niş segment. O daha da ufak olduğu için, daha da ufak bir payı olduğu için e, biz ilk kurulduğumuz yıldan itibaren e, ihracata büyük önem verdik. İlk ihracatımızı e, Ukrayna'ya yaptık. Daha sonra yine Avrupa ülkelerinden Malta'da ilk mağazamızı açtık. E, farklı ülkelerde e, başlangıçlarla e, ihracatta hızlı büyüdük. E, ve burada biraz önce de bahsettiğim gibi en önemli üç kriter e, odaklanma, tasarım ve markalaşma oldu.
Evet, aslında e, markalaşma, odaklanmak ve tasarım diyorsunuz. Bunların üçü de hani bir rayına gittiği zaman sürdürülebilir bir şekilde bir şirketi ve hatta bir ülkeyi e, ileriye taşıyabilecek unsurlar.
E tabii katma değer getiriyor. Yaptığınız ürünlere katma değer getiriyor. Çünkü e, artık tüketiciler e, sadece fonksiyona ve tasarıma bakmıyor, aynı zamanda markaya da bakıyor. E, odaklanmak zaten e, dünyada bugün baktığınızda birçok başarılı markanın arkasında da görüyorsunuz. Yani her işi yapmıyorlar. E, belli konularda uzmanlaşıp özellikle e, o konulara odaklanıp e, pazar paylarını büyütüyorlar. E, dolayısıyla bu üç e, ana başlık adında e, bütün firmalar e, başarıyı hızlı bir şekilde yakalayabiliyorlar.
Peki zor olmadı mı? Çünkü siz hani odaklanmak diyorsunuz. Aslında bu belki en baş için belki biraz zor bir gelişme. Çünkü sadece bebek, çocuk ve genç mobilyasına odaklandığınızı söylediniz. Bu da sizin pazarınızı aslında biraz daraltıyor.
Evet.
Bu anlamda nasıl e, pazarın önüne geçebildiniz? Nasıl e, yani belki genç girişimcilere bir tavsiye olabilir. Neler yaptınız da bu noktaya geldiniz?
Ee, bahsettiğim gibi bu sebepten dolayı zaten e, biz ihracata çok büyük önem verdik. E, kurulduğumuz ilk yıldan itibaren vizyonumuza bir dünya markası olmayı koyduk ve bu doğrultuda çalışmaları başlattık. Sadece vizyonla değil, e, bununla ilgili somut adımlar da atmaya başladık. Öncelikle tüm fuarlara e, periyodik olarak katılmaya başladık. E, tabii ki ufak bir firma olduğumuz zaman, ilk kurulduğumuz yıllarda ufak firmalar genelde uluslararası fuarlarda yer bulamayabiliyorlar, sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Ama biz kararlılıkla, e, tabiri caizse kapıdan kovulup bacadan girerek bu fuarlara, özellikle Almanya'daki, İtalya'daki, hatta onun dışında e, Asya'daki, Amerika'daki birçok fuara e, sürekli olarak katıldık. Bu fuarlara katılarak da oradaki buyer'larla, oradaki mobilyacılarla ilişkilerimizi yıldan yıla geliştirdik. E, Bugün altmış altı ülkede dört yüz kırk dördün üzerinde satış noktamızın olmasının en büyük sebeplerinden birisi de e, İlk yıllardan itibaren uluslararası fuarlara büyük önem vermemiz. Hem e, yatırım yapmamız, yani hem ekibimizi fuarlarla ilgili eğitmemiz, onun dışında fuarlara e, tabiri caizse para harcayıp iyi standlarla, iyi bir ekiple, iyi hazırlanarak gitmemiz e, bize çok büyük artılar getirdi. E, onun dışında e, dediğiniz gibi ufak bir e, segment olduğu için e, fuarlara odaklanmanın dışında ihracata e, markalaşmaya da önem verdik. Çünkü e, yurt dışında baktığınızda özellikle uzak doğu pazarındaki ürünlere e, herhangi bir marka e, içermiyorlar. E, biz Çilek markası olarak ilk günden itibaren markamıza e, tutunduk. E, hatta Türkçe karakter içermesine rağmen, e, farklı dillerde pek bir e, manayı iddia etmesine rağmen biz tüm pazarlarda yine Türk markası, Çilek markası adı altıyla e, satış yapmaya devam ettik. Ve markamıza sadece Türkiye'de değil, e, yurt dışındaki pazarlarda da reklam, iletişim ve birçok konuda e, yatırım yaptık. E, bu da e, bizi rekabette e, uzak doğu pazarlarından ve hatta Avrupa'daki diğer e, bazı pazarlardan e, öne çıkardı. E, ve bunların toplamında biz e, pazar payımızı sadece yurt dışında değil, e, yurt içinde değil, yurt dışında da büyüterek e, o, o dediğimiz odaklanmanın getirdiği o negatif e, konuyu bertaraf ettik.
Evet, altmış altı ülke dediniz ihracat yapma oranı olarak, bu yüksek bir rakam. Ama şu anda hani ihracat e, destinasyonlarına baktığımız zaman şimdi Avrupa'da bir kriz yaşandı ve Türk ihracatçıları pazar çeşitliliğine giderek Afrika pazarlarında e, farklı deneyimlere yol açtı, e, yelken açtı diyebiliriz.
Hı hı.
Ve bunun yanı sıra bir de şimdi iki bin on dördün iki tane sürprizi var, kötü sürprizi. Biri Ukrayna, diğeri de Irak. Ki Irak aslında Türkiye'nin Almanya'dan sonra genel olarak e, en çok ihracat yaptığı ülke olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Aslında mobilyada bir numara, yani e, diğer sektörlerde doğrudur ama mobilyada Irak e, uzun yıllardır bir numara. Hatta Türkiye'nin e, birçok konuda diğer sektörlerinde de e, Irak her zaman ilk üçte yer alıyor. E, şu an için çok büyük bir sıkıntı yok e, Irak pazarında. Ama tabii önümüzdeki dönemdeki oradaki siyasi ve ekonomik konjonktür neyi gösterir bilinmez. E, ama biz Çilek olarak e, özellikle bölgemizde, e, Kuzey Afrika'da, e, Orta Doğu ülkelerinde, Körfez ülkelerinde, işte komşularımız Irak, İran gibi ülkelerde çok güçlüyüz. E, ama bu coğrafyalarda maalesef her zaman bir e, sıkıntı, bir kargaşa olabiliyor. E, ama farklı stratejilerle e, müşterilerimizi ve yatırım yaptığımız ülkelere e, dağıtarak e, bu tarz riskleri biz minimuma indirmeye hedefliyoruz. E, bunun dışında bahsettiğiniz Ukrayna'dan ziyade e, Rusya ve çevresi, Ukrayna'da bunlar, bunların içinde e, bizim e, ve tüm diğer mobilyacıların önemli pazarlarından. E, Türkiye'deki birçok sektör için, e, özellikle de tekstil ve giyim sektörü için de Rusya pazarı çok önemli. E, aynı şekilde biz de mobilya sektöründeki oyuncular olarak bu pazara inanıyoruz. E, tabii bu pazar Moskova odaklı, Rusya'dan başlıyor. Daha sonra diğer ülkelere yayılıyor. E, dolayısıyla biz e, bugün altmış altı ülkede dört yüz üzerinde satış noktamız olmasına rağmen e, Tokyo'da da satış noktamız var. Bogota'da da, e, Kolombiya'da da, Güney Afrika'da da, Finlandiya'da, dünyanın dört bir tarafında satış noktası, noktamız olmasına rağmen e, ağırlığımızı e, daha çok e, Rusya ve e, eski Sovyet Cumhuriyetleri dediğimiz ülkelere ve bahsettiğiniz Kuzey Irak dahil Kuzey Afrika ülkeleri ve Orta Doğu'ya veriyoruz. Her ne kadar orada e, bu dediğimiz ülkelerde sıkıntılar olsa da her zaman en karlı ve en e, tabii ki şimdi geliş gelişmiş hem lojistik anlamında hem Türk markalarının o ülkelerde iyi bilinmesi, iyi tanınması, hmm.
Peki bu talep dolayısıyla mı en yoksa lojistik anlamında mı?
Türkiye'nin bir marka olarak e, iyi bilinmesi. E, biliyorsunuz T V dizilerinden e, birçok hmm. Türk markalarına kadar artık e, o ülkenin insanların hayatına girmiş durumda. Türkiye bölgenin bir e, popüler kültür merkezi haline gelmiş durumda. E, birçok insan oradan Türkiye'ye turistik olarak da seyahat ediyor. Türk kültürünü, yemeklerini seviyorlar. Dolayısıyla Türk markaları da olumlu karşılanıyor. Sadece Müslüman coğrafyada değil, e, bu Rusya'da da bu şekilde. Hatta daha uzağa gittiğiniz zaman bile e, Pakistan'da, Hindistan'da, e, Asya Pasifik bölgesinde de Türk markalarına e, gayet ilgi yoğun. Dolayısıyla hem lojistik sebepler hem markamızın buralarda başarılı olması hem de bu ülkelerin gelişmekte olan ülkeler olması, kendi pazarlarının çok gelişmemesi, özellikle mobilya pazarlarında üretim, imalat gibi çok fazla olmaması bizim açımızdan, mobilya sektörü açısından bu pazarları cazip kılıyor.
Evet, Hindistan, Çin dediniz. Özellikle Çin hani taklit ürünleriyle meşhur. Ee, sizin de acaba başınıza gelen böyle hani bu başarının bir şekilde faturası çıkıyor mu? Ee, özellikle tasarım konusunda.
Evet. Yani faturası şu an için çıkmıyor. Ee, tabii e, taklit ürünlerle karşılaşıyoruz. Hem e, maalesef kendi ülkemizde karşılaşıyoruz en başta. E, daha sonra yurt dışında da karşılaşıyoruz. Tabii yurt dışında e, biz e, altmış altı ülkede mağazamız olduğu için e, özellikle ihracat ekibimiz çok sık seyahat ediyor, ben de dahil. E, Hindistan pazarına e, bundan üç sene önce yaptığımız ilk ziyarette e, o pazardaki mobilyacıları dolaşırken e, genelde genç odası satanların mağazalarına girdiğimizde ilk e, tezgah altından çıkardıkları katalog bizim kataloğumuz oluyor ve hani buradan hangi ürünü isterseniz seçin beğenin yapalım modundalar. Dolayısıyla taklit e, özellikle e, biz Çilek olarak dünyada genç odası sektöründe e, araba yatağımızda olsun, işte çıkardığımız birkaç inovatif ürün olsun, e, dünya genç odası trendlerine bir, bir bakıma yön veriyoruz ve e, Hindistan'dan e, Pakistan'ın İslamabad şehrine, e, Çin'de Guangzhou'dan e, işte e, Güney Kore'nin e, bir A V M'sindeki bir mobilyacıya kadar birçok yere gittiğimizde bizim ürünlerimiz